Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lif Serengeti oynayacağız. İşte şöyle akıllı olsun bu. Sabah ne yapıyorum? Hmm. Öldüm. Nasıl öldüm ben de bilmiyorum. Bilerek sesini açmadım çünkü sesi çok fena arkadaşlar. Arkadaşlar ben üzgünüm. Lif Serengeti adını Online, Online ve Vahşi Hayvanlar Afrika yazarsanız üç D oyunlar net nokta net'te oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaplan işareti. Afrika Serengeti Milli Park, Milli Parkı'nda vahşi doğa hayvanları ile gezinti yapıp doğada vakit geçiriyoruz. Ee, bekleyin. Etiketi Afrika hayvan hayvanlar Lif Serengeti Lif Lif Serengeti Online sohbet net bla bla yazıyor işte. Ve başlangıcını göstereyim. Şöyle biraz siyahlık oldu birlik. Gamevial. Gamevial şöyle. Şimdi çoklu oyuncu da ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Şuna gireyim. Birazcık yükseltelim. Tamam arkadaşlar, benim işte doğduk. Öldük ama ya niye ölüyoruz? Ben o yüzden tekli de oynayacağım. Savana. Ben Savana'yı çok seviyorum da arkadaşlar. Ama yine de bazıları size yine saldırıyor. Ama bir şey olmaz. Ne olabilir? Ay geldi geldi. Yine. Tekli oyuncuda yine ölüyorsunuz ama bir şey olmuyor. Ölürsem bir şey olmaz. İsterseniz şimdi koşalım. İşte şöyle. Ben bir yerde duraklatacağım. Şöyle biraz kapatacağım arkadaşlar çünkü iyicene bir şeyler yapmalıyım.
Ay, evet işte arkadaşlar böyle oynanılıyor. Biraz eğlenceli. Ben de çok seviyorum bu oyunu arkadaşlar. O yüzden hep oyna, oynuyorum ara sıra. İşte böyle. İster erkek yapıyorsunuz ister kız. Benimki kız şu an. Neyse arkadaşlar, ben size yeni bir video şimdiden yapacağım diyecektim. Olmaz. Hadi bay bay.